Teravih namazı önemli sünnettir. Sual: Peygamberimiz teravihi 8 ve 12 rekat kılmıştır. 20 rekat nereden çıkarılıyor ki? Cevap: Peygamber Efendimiz teravihi 8, 12 ve 20 rekat olarak da kılmıştır. İbn Abbas Hazretleri bildiriyor ki, Resulullah yatsıdan sonra vitirden önce 20 rekat namaz kıldıktan sonra, Ramazan'da 20 rekat teravih namazı kılanın 20.000 günahı affolur buyurdu. Teravihin 20 rekat oluşu ve cemaatle kılınması hadis-i şerifle bildirilmiştir. Sünnet olduğu icma ile sabittir. Sual: Peygamberimiz teravihi 20 rekat olarak niye her zaman kılmamıştır? Cevap: Peygamber Efendimiz 3-4 gün teravihi cemaatle kıldırdı, daha sonra evden çıkmadı. Sebebi sorulunca, teravih namazının size farz olacağından korktuğum için evden çıkmadım buyurdu. Sual: Teravihin 20 rekat olduğuna inanmayan kafir olur mu? Cevap: Hayır, kafir olmaz. Fakat teravihin 20 rekat olduğuna inanmayanın sapık olduğu Nurul İzah şerhinde de yazılıdır. Sual: Peygamberimiz teravihi 8 rekat kılmış, Hazreti Ömer kendiliğinden 20'ye çıkarmıştır. Onun sözüyle sünnet meydana gelir mi hiç? Cevap: İmam-ı Azam Hazretleri, teravih namazı sünnet-i müekkededir. Hazreti Ömer, teravihin 20 rekat olarak cemaatle kılınmasını kendiliğinden ortaya çıkarmadı. O, elindeki sağlam esasa, yani Resulullah'ın sünnetine dayanarak emretti buyuruyor. Peygamber Efendimiz teravihi hiç kılmasa bile, Hulefai Raşidinin kılması sünnet olması için kafidir. Hadis-i şerifte sünnetime ve Hulefai Raşidinin sünnetine sımsıkı sarılın buyuruldu. Sual: Teravihi camide kılmak şart mıdır? Herkes evinde kılamaz mı? Cevap: Teravihin cemaatle kılınması sünnet-i kifayedir. Yani bir mahallede cemaatle kılınınca diğerleri evde kılsa sünnet ifa edilmiş olur. Erkeklerin camide cemaatle namaz kılmalarının evde kıldıkları namazdan 27 derece daha fazla sevap olduğu, kadınlarınsa evde namaz kılmalarının camide namaz kılmalarından daha çok sevap olduğu hadis-i şeriflerle bildirilmiştir. Sual: Teravihe kadınların gitmesinde mahsur var mıdır? Cevap: Kadınlar zaruretsiz camiye gidemez. Çünkü Reddül Muhtar'da buyuruluyor ki, genç ve yaşlı kadınların 5 vakit namaza, cuma ve bayram namazları için vaaz dinlemek için camiye gitmeleri caiz değildir. Eskiden yalnız çok yaşlı kadınların akşam ve yatsı namazına gitmesine izin verilmiş idiyse de, şimdi bunların da gitmesi caiz değildir.
Bu hüküm adı geçen kitabın Türkçe tercümesinin 2. cilt 420. sayfasındadır. Sual: Teravihi 10 rekatta bir selam vererek kılmak caiz midir? Cevap: Teravih namazı 2 veya 4 rekatta bir selam vererek kılınır. Fakat 2 rekatta bir selam vermek daha iyidir. Teravih namazını 10 rekatta bir selam vererek 2 selamla bitirmek caiz fakat mekruhtur. Şafii'de ise hiç sahih olmaz. Sual: Teravihi kılamazsak kazası gerekir mi? Cevap: Kılınamayan teravih namazının kazası gerekmez. Sual: Yatsıyı cemaatle kılan, teravihi yalnız, vitri de cemaatle kılabilir mi? Cevap: Yatsıyı cemaatle kılan, teravihi yalnız, vitri de cemaatle kılabilir. Hatta teravihi kılmasa da farzı kılmış olduğu imama uyarak vitri kılabilir. Sual: İmamla birlikte yatsının farzı kılınsa, sonra imam gitse, cemaatten biri imam olup teravihi ve vitri kıldırsa sahih olur mu? Cevap: Evet, sahih olur. Sual: Birkaç kişi camiye girince yatsının farzının kılınmış olduğunu görseler, biri imam olup yatsının farzını kıldırsa ve teravih kıldıran imama uysalar, vitri de bu imamla kılsalar sahih olur mu? Cevap: Evet, sahih olur. Sual: Farzı cemaatle beraber kılıp ancak teravihi cemaatle kılmayınca o günkü vitri de cemaatle kılmak caiz midir? Cevap: Evet, yatsıyı cemaatle kılan teravihi yalnız, vitri de cemaatle kılsa mahsuru olmaz. Hatta teravihi kılmasa da farzı kılmış olduğu imama uyarak vitri kılabilir. İmamla birlikte yatsının farzı kılınsa, sonra imam gitse, cemaatten biri imam olup teravihi ve vitri kıldırsa yine sahih olur. Ramazan'da vitri de cemaatle kılmak sünnettir. Sual: Bir özrü sebebiyle camiye gidemeyen kimse, teravihi evde hanımı, annesi ve kızıyla da cemaat yapıp kılabilir mi? Cevap: Evet, kılabilir. Sual: Bazı imamlar tadili erkana riayet etmeyerek teravihi hızlı kıldırıyor. Böyle kıldırmaları sahih oluyor mu? Cevap: Hanefi'de tadili erkan vaciptir. Vaciplerinden biri kasten terk edilerek kılınan namazı tekrar kılmak vaciptir. Şafii'de ise farzdır. Farz terk edilince namaz hiç sahih olmaz. Teravih de olsa sahih olmayacak kadar hızlı kılmak caiz olmaz.
Sual: Yatsı namazını kıldıktan sonra vitri kılıp gece sahura kalkınca da teravihi kılmak caiz mi? Yani herhangi bir sebeple vitri teravihten önce kılmakta mahsur var mı? Cevap: teravih vitirden önce kılınır. Vitirden sonra da kılmak caizdir. Sual: Teravihte her 4 rekat kılındıktan sonra neler okunur? Cevap: 4 rekat kılacak kadar oturulup salavat-ı şerife veya tesbih veya Kur'an okumak sünnettir. 2 rekat arasında oturulmaz. Bazı yerlerde sallu ala Muhammed deniyor. Bu ifade Muhammed Aleyhisselam'a salavat getirin demektir. Böyle söylemeyip Allahümme salli ala Muhammed demeli. Elbette daha uzun olanlarını söylemek daha iyidir. Sual: Teravihte koro halinde okunan salavat-ı şerifler caiz mi? Cevap: evet, caizdir. Sual: Şafii mezhebindeyim. Bizim mezhebimize göre kazası olan kimsenin vaktin sünnetlerini, teravih ve vitir gibi sünnet namazları kılması haram oluyor. Hanefiler teravih kılarken biz imama uyup kaza kılabilir miyiz? Cevap: Şafii mezhebinde sünnet kılana da uyup kaza kılmak mümkündür. İmam 4 rekatta bir selam veriyorsa, ilk kazaya kalmış öğle veya ikindi veya yatsının farzına niyet edip kaza kılmak mümkündür. İmam 2 rekatta bir selam veriyorsa, her sabah namazının farzını kaza etmesi daha kolay olur. Hanefi'de ise kaza kılan, teravih kıldıran imama uyamaz. Sual: Kadın imamın kadınlara teravih kıldırması sahih midir? Cevap: Kadının kadınlara imam olması tahrimen mekruhtur. Tahrimen mekruh, harama yakın demektir. Mekruh olan namaz sahih olursa da kabul olmaz, yani sevap verilmez. Şafii'de kadının kadına imam olması caizdir. Maliki'de ise sahih değildir. Sual: Teravih namazını kılarken mesbuk olunur mu? 4 rekatta bir selam verilirken, ikinci 4 rekatın dördüncü rekatına yetişen teravihi nasıl tamamlar? Cevap: teravih kılarken mesbuk olunur. Dördüncü rekatına yetişirse hemen durmamalı, imamın bitirmesini beklemelidir. Baştan başlamalıdır. Dördüncü rekatına yetişince kalkıp 3 rekat daha kılması gerekir. Sonra ikinci 4 rekata da yetişemez, hep böyle gider. Yani teravih bitene kadar hep mesbuk olur. Eğer ilk dörde hiç uymazsa mesbuk olmaz. Kalan 4 rekatı vitirden sonra kılar. Sual: Ramazan'da cemaatle teravih kılan kimse kazaya kalmış namazlarına niyet etse caiz olur mu? Cevap: caiz olmaz. Sual: Ramazan'da Şafii imam Hanefilere teravih ve vitir kıldırabilir mi? Cevap: evet, kıldırabilir. Şafii'de teravih namazında 2 rekatta bir selam verilir. Hanefi'de ise 2 rekatta bir selam vermek daha eftaldir.
Bu bakımdan teravih kılarken Şafii imama uymakta hiçbir mahsur yoktur. Sual: Vitir kılarken iki rekatta bir selam veren Şafii imama uymak caiz midir? Cevap: Şafiilerin üç rekat kılıp selam vermeleri de caizdir. Şafii imam iki rekatın sonunda selam verirse Hanefiler uyamaz. Fakat aynen Hanefi gibi üç kılarsa Hanefilerin ona uymalarında mahsur yoktur. Sual: Yatsının farzını cemaatle kılan 5-10 kişinin başka bir mescide gidip teravih kıldıran imama uyması caiz mi? Cevap: Evet, caiz. Sual: Teravih namazını belirli rekatta kılmak şart mı? Mesela 20 rekat süresince bazen 4 rekat, bazen de 2 rekat kılıp selam verme durumu olur mu? Cevap: Evet, bazen 4, bazen 2 rekatta bir selam vermek de caizdir. Sual: Kaza borcu olan kimsenin cemaatle kılınan teravih namazında, teravih namazına mı yoksa kazaya kalan namazlarına mı niyet etmesi gerekir? Cevap: Cemaatle kılınan teravih namazında kazaya niyet edilmez. Cemaatle sadece aynı namazlar kaza edilir. Herkesin kazası ayrıdır. Sual: Mescide geldiğinde teravih namazı kılınıyorsa, o kimse yatsının ilk sünnetini ve yatsının farzını kıldıktan sonra mı teravih için cemaate uyması gerekir? Yoksa hemen mi cemaate uyması gerekir? Cemaate uyduğunda eksik kalan rekatları nasıl tamamlamalı? Cevap: Yatsının farzını bir kenarda kılar, sonra cemaate uyar. Yetiştiremediklerini vitirden sonra kendi başına kılar. Sual: Farz borcumuz olduğu için teravih yerine kaza namazı kılınca teravih de kılınmış olur mu? Cevap: Gece bir günlük kaza kılınınca teravih de kılınmış olur. Ama kaza kılarken teravihe de niyet edilirse niyet sevabına da kavuşulmuş olur. Sual: Kazaya da niyet ederek teravih namazını evde birkaç kişiyle cemaatle kılmak caiz mi? Cevap: Kaza namazı aynı namazlar olmadığı için cemaatle kılınmaz. Hepsi aynı kazayı yapsa olur. Sual: Cemaatle teravihe katılan ama kaza namazı kılan bir kimse, teravih namazının aralarında kâmet getirmeye vakit bulamaz. Kâmetsiz kılmak uygun olur mu? Cevap: Teravih kılınırken kazaya niyet edilmez. Evde kaza namazı kılmalıdır. Kazayı kılarken teravihe de niyet edilir. Sual: Teravihe ilk başlarken imamın ikişer ikişer mi yoksa dörder dörder mi kıldıracağını bilmiyoruz. İki mi yoksa dört rekat olarak mı niyet edeceğiz? Cevap: Sadece teravihe niyet edilir. İmam kaç kıldırırsa kıldırsın fark etmez.
Sual: Evde teravih yerine kaza kılarken aralarda teravih dualarını okusak olur mu? Cevap: Evet, iyi olur. Sual: Teravih kılarken en başta niyet etsek, diğerlerinde niyet etmesek olur mu? Cevap: Olur. Sual: Oruç tutamayanın da teravih kılması gerekir mi? Cevap: Evet, gerekir. Sual: Teravih namazını kazaya niyet ederek kılarken toplam 20 rekat olması gerekir mi? Yani diyelim 2 günlük kaza kılamaz mıyız? Teravih namazı sevabı alabilmek için niyet nasıl olmalıdır? Cevap: Bir günlük kaza namazı kılarken teravihe de niyet edilirse hem kaza hem de teravih kılınmış olur. 2 günlük kaza kılınırsa daha iyidir. Kaza namazı ne kadar çok kılınırsa sevabı o kadar çok olur. Sual: İmam ve cemaat de kazaya niyet ederek evde cemaatle teravih kılabilir mi? Cevap: Aynı namazlar kazaya kalmışsa olur. Fakat bunu denk getirmek çok zordur, onun için ayrı ayrı kılmak gerekir. Sual: Şafii'de teravih namazında rekatlar kaçar kaçar kılınır? Cevap: İkişer ikişer kılınır. Sual: Kaza borcu olmayan evde yalnız başına kılarken teravihe mi yoksa kazaya mı niyetlenmelidir? Cevap: İkisine de niyetlenmesi iyi olur. Sual: Kaza borcu olan teravih kılabilir mi? Şafii'de de aynı mıdır? Cevap: Kaza borcu varsa teravih kılamaz. Evet, Şafii'de de aynıdır. Sual: 10 senelik kaza namazı borcum var. Teravih namazı kılabilir miyim? Cevap: Kazası olan nafile namaz ve sünnet kılamaz. Teravih namazı da sünnettir. Onun yerine kaza kılmak gerekir. Kaza namazını kılarken teravihe de niyet edilir. Sual: Teravih namazı 20 rekat olmasına rağmen bazıları daha az kılınsa veya hiç kılınmasa da olur diyorlar. Bu doğru mu? Cevap: Sünnet olanı 20 rekattır. Az kılan az sevap kazanır, çok kılan çok. Hiç kılınmasa büyük sevaptan mahrum kalınır. Çünkü hadis-i şerifte buyuruldu ki, Ramazan'da inanarak ve sevabını umarak teravih namazı kılanın günahları affolur. Sual: Teravih kılmayan, yatsıyı kıldığı imamla vitri kılabilir mi? Cevap: Evet kılabilir. İmam da teravih kılmasa yine yatsıyla vitri cemaatle kıldırabilir. Sual: Vitri kılarken kunut duası Ramazan'da açıktan mı okunur? Cevap: Kunut duası her zaman gizli okunur.
Sual: Teravih namazına kalkarken ve teravih bitince hangi dualar okunur? Cevap: Teravih namazına kalkarken okunacak dua. Sübhane zil mülki vel melekut, Sübhane zil izzeti vel azameti vel celali vel cemali vel ceberut, Sübhanel melikil mevcud, Sübhanel melikil ma'bud, Sübhanel melikil hayyillezi la yenamü ve la yemut, Sübbuhun kuddüsün Rabbuna ve Rabbül melaiketi ve ruh. Merhaben, merhaben, merhaba ya şehre Ramazan. Merhaben, merhaben, merhaba ya şehrel bereketi vel gufran. Merhaben, merhaben, merhaba ya şehret tesbihi ve tehlili ve zikri ve tilavetil Kur'an. Evveluhu, ahiruhu, zahiruhu, batinuhu, ya men la ilahe illahu. Not: Ramazan'ın 15'inden sonra merhaben, merhaben yerine elveda, elveda denir. Teravih bitince okunacak dua. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed bi adedi külli dain ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira. Üç defa okunur ve üçüncüsünde ve salli ve sellim ve barik aleyhi ve aleyhim kesiran kesira denir. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan, Ya Burhan, Ya Zel Fadlı vel İhsan, Nercül Affe vel Gufran, ve cealna min utekâi şehri Ramazan bi hurmetil Kur'an. Sual: Teravihte okunan duaların Türkçeleri nasıldır? Cevap: Sübhane zil mülki vel melekut. Görülen, görünmeyen, bilinen, bilinmeyen bütün mahlukatın sahibi olan Rabbimiz her türlü noksanlıktan uzaktır. Sübhane zil izzeti vel azemeti vel cemali vel celali vel ceberut. İzzet, azamet, cemal, celal ve ceberut sıfatların sahibi olan Rabbimiz her türlü noksanlıktan uzaktır. Sübhanel melikil mevcud, Sübhanel melikil ma'bud. Varlığı lazım olan her şeyin sahibi olan Rabbimiz her türlü noksanlıktan uzaktır. Her şeye gücü yeten mabudu her türlü eksikliklerden tenzih ederim.
Sübhanel melikil hayyillezi la yenamu ve la yemut. Her şeye gücü yeten, uyumayan ve ölmeyen devamlı hayat sahibini Rabbimizi tenzih ederim. Sübbuhun, Kuddusun, Rabbuna ve Rabbül melaiketi ve ruh. Bizim ve meleklerin ve Cebrail'in Rabbi noksan sıfatlardan münezzeh ve kemal sıfatlarla muttasıftır. Merhaba, merhaba, merhaba ya şehri Ramazan. Ramazan ayı hoş geldin, gelişine çok sevindik. Merhaba, merhaba, merhaba ya şehrel bereketi vel gufran. Ey bereket, bolluk ve mağfiret, af ayı hoş geldin, hoş geldin. Merhaba, merhaba, merhaba ya şehret tesbihi ve tehlili ve zikri ve tilavetil Kur'an. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin ey tesbih, tehlil, zikir ve Kur'an okuma ayı. Evveluhu, ahiruhu, zahiruhu, batınuhu, ya men la ilahe illahu. Kendisinden başka ibadete layık ilah bulunmayan Rabbimiz. Evveldir, ahirdir, batındır ve zahirdir. Allahümme salli ala Muhammed. Allah'ım Muhammed Aleyhisselam'a salatu selam olsun. Teravih aralarında her dört rekatın sonunda okunacak salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin bi adedi külli dain ve devain ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kethira. Allah'ım Seyyidimiz Muhammed Aleyhisselam'a, onun yakınlarına bütün dert ve derman sayısınca çok salat, selam ve bereket ihsan eyle. Teravih namazı tamamlandıktan sonra okunacak dua. Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Deyyan, Ya Bürhan. Ey merhameti, acıması çok olan, ey ihsanı, nimeti bol olan, ey insanları hesaba çeken, onları inanç ve amelleriyle mükafatlandıran, ey varlığını, birliğini gösteren delilleri yaratan. Ya zel fadlı vel ihsan, nercül afve vel gufran. Ey lütfu ve ihsanı bol olan Rabbimiz, affını ve bağışlamanı dileriz. Vec'alna min utekâi şehri Ramazan bi hürmetil Kur'an. Kur'an-ı Kerim hürmetine bizi Ramazan ayında ateşten, cehennemden azat edilenlerden eyle.